Değerli takipçilerim, Yüce Rabbimin selamıyla geliyorum. Kabul ederseniz hayırlı, nurlu cumalar diliyorum. Bugün sizlere benim hayatımda çok çok yer alan ve sizlere şifa niteliğinde e, salata niyetine yediğim bir gıdadan bahsetmek istiyorum. Hem yararı olacak şeker hastalarına, kalp hastalarına, zayıflamak isteyenlere birebir bir numara var burada. Ondan dolayı tavsiye ediyorum. Ben de bunu daha çok her yaza girişimde, baharda daha çok yemeklerimin yanında yediğim bir salata türü. Bugün evde e, biraz köftem var. Yanında da bu salatayı yapacağım. Çok az da şehriye pilavı, öyle söyleyeyim. Herkese gireceği hafta sonunda iyi hafta sonları diliyorum. İyi enerjiler. Buradan size güzel enerjiler gönderiyorum. İnşallah bugün ne müşkülünüz varsa Yüce Rabbim bu cumalar yüzü suyu hürmetine kabul eylesin. Değerli takipçilerim, bugün sizlere e, sunmak istediğim bir e, salatanın ana maddesini söylemek istiyorum. Bu bir fasulye çeşidi, maş fasulye. Bunu Migros'ta bulabilirsiniz, e, Carrefour'da bulabilirsiniz. Dikkat edin, bunların boyutları var. Çok büyük olmasın. Böyle aşağı yukarı mercimeğin küçük mercimek boyutlarında olanlar olsun. Bu e, maş fasulye gerçekten her derde deva. Üstelik çölyak hastalığı, yani glutene hassasiyeti olanlara da çok iyi gelen bir salata. Bir mucizevi salata bu, öyle söyleyeyim size. E, ben bunu e, çok uzun yıllar öncesinden doktorumun tavsiyesi ile e, yapıyorum. Zaman zaman içine değişik şeyler de koyuyorum. Bugün ne koyacağım? Biraz kırmızı soğan, biraz domates, dereotu, biraz küçük turşucuk, kornişon, e, yeşil zeytin, maydanoz ve havuç. Bu arada burada da e, içeceğim var. Bu içeceğimin içinde buz var. Buzun içinde de e, <laughs> çeriler var. Yani e, kirazlar var. Yazdan koymuştum. Şimdi içme zamanı. Yaza giriyoruz. Bir müddet sonra bunun yenilerini yapacağız. Afiyet olsun.
Ben böyle beş altı buz kalıbının içinde, e, meyve koyup, yaz meyvelerini koyup donduruyorum. Sonra kış içinde onları içerken kendimi yazda hissediyorum. Evet değerli takipçilerim, şimdi bu maş fasulyenin, e, faydalarını duyduk. Biraz karanlık olabilir benim yüzüm, kusura bakmayın. E, buranın ışığı açık ama bu kadar. E, bu taraftan güneş alıyor. Bunu böylece, e, kabul edin lütfen, yapılacak bir şey yok. Fakirlik, ne yapalım? Şimdi buna önce soğanlarımızı koyuyoruz. Fark etmez, istediğiniz sıraya göre koyabilirsiniz. Değişik şeyler de koyabilirsiniz. Ben kapya biberim olduğu zaman kapya biber de koyuyorum içine. Kornişonları koyalım. Çünkü, e, onu koyduğum zaman daha renkli, daha şey oluyor. Havucu koyalım. Yeşil zeytinleri yarıdan kestim. Şimdi biraz karıştırayım. Değerli takipçilerim, tavsiye ederim. Her türlü rahatsızlığı olan kişiler bunu rahatlıkla yiyebilirler. Rahatlıkla, e, tüketebilirler. Ben bugüne kadar hiçbir zararını görmedim. Siz yine de doktorunuza isterseniz danışın. Sizler ne yapıyorsunuz? Bugün cuma. Biliyorsunuz ben cumaları biraz, e, geç gelebiliyorum. Neden dolayı? Çünkü cuma günü mübarek saatler olarak, e, kabul ettiğimiz saatlerden, e, dolayı pek dünya işleriyle ilgilenmiyorum. Sadece bebişlerimi yedirdim. Hafta başında çekilişi yapacağım. Pazartesi günü, e, kameralar izlenecek. Çevre tarafın kameraları izlenecek. Çevre evlerin kameraları izlenecek. Bu hafta içinde avukatım neticeyi alabiliriz dedi. Evet, şimdi, e, maydanoz, e, biraz koyacağım. Ben yeşillik biraz bol koyuyorum. Maydanozları ve, e, dereotlarını ya, e, sirkeli suda bekletiyorum veyahut da karbonatlı suda. Ben bunların hepsini dilimledim. Sizleri sıkmak istemiyorum. Şık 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 video uzayacak, saat uzayacak diye. E, ben biraz tez canlıyım değerli takipçilerim. Çok fazla sabretmeyi, e, çok fazla böyle uzatılan şeyleri sevmiyorum. Ondan dolayı, e, sizi de benim gibi, e, zannediyorum. Çünkü zaten yeteri kadar sabrınız sınanıyor. Evet, şimdi dereotuyla maydanozu da koydum. Oh, inanır mısınız, çok güzel. Yani hiçbir şeyiniz olmasa bunu bile yeseniz bakın. Şifa kaynağı. Buna bir de kapya biber olsaydı eğer. Hmm.
Tabii şimdi e, içine koyacağım sıvı hakkında da bilgi vermek istiyorum size. Ne koyacağım? Herkes nar ekşisi falan der ama ben artık nar ekşilerine de güvenmiyorum. E, benim bahçemde nar ağaçları var biliyorsunuz. E, komşular yapmışlar onlardan çünkü ekşi narlar da var, tatlı narlar da var. Evet, şimdi şöyle. Bunun içinde biraz zeytinyağı ve biraz limon var. Ee, şimdi tabii ki zeytinyağını biliyorsunuz biz çok çok sağlıklı olarak niteliyoruz. Fakat, fakat e, madem ki bundan bir şifa istiyoruz, madem ki bundan e, kilomuzu muhafaza etmek istiyoruz, e, damarlarımızı muhafaza etmek istiyoruz. Hangi yağ olursa olsun hepsini limitli, hepsini e, dozunda kullanmamız gerekiyor. Şimdi bunun içine çok az zerdeçal koyacağım. Çok az çünkü bunu acı yapabilir. Zaten ee, limonla yağ da az. Bol limon sıkabilirsiniz. Evet. Şöyle. Bakın göreceksiniz limonla olduğu halde. Yani burada limondan faydalanıyorum. <laughs> Limondan faydalanıp yağı az tutuyorum. Sebebi değil mi? Ee, sağlıklı olan bir şeyi, zayıflamamıza yardımcı olacak bir şeyi tam tersine çevirmemek. Şimdi bununla da biraz karıştırayım. Tuz çok önemli biliyorsunuz. Yalnız şimdi köftenin içinde tuz var. Ee, ve yiyeceğim şehriye pilavının içinde de tuz var. Demektir ki bunun içine tuz koymuyorum. Ağzım ve damağım buna alışık. Tuz çok yararlı. Vücut tuzsuz olmaz. İnanır mısınız? Çok güzel bir e, salata. Her zaman yiyeceğiniz tavsiye ederim. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi e, ben biliyorsunuz yiyecek içeceğe karşı e, karşıyım gösterilmesinde ama bu nacizane sebzeler herhalde e, herkesin evinde dereotudur, maydanozdur, biraz zeytindir, domattır, e, bizim köylülerin söylediği gibi soğandır. Bunların insanların evinde olacağını ümit ediyorum. Üstelik maş, pet, e, maş deyince potato geliyor aklıma hemen. Maş fasulye de e, diğer fasulyelerden daha pahalı bir fasulye değil. Ama e, doyuruculuğu çok güzel ve dediğim gibi vücuda şişkinlik vermiyor. Vücuda herhangi bir zararı yok. Üstelik bir gençlik iksiri olarak kabul ediliyor. Hani e, herkesin böyle bir yaş takıntısı var ya, bir yaş, görüntü, o bu. İşte bunları önlemek için maş fasulye yiyoruz bol bol. Bunu ben hiç yemek olarak kullanmıyorum açıkçası. Sadece salata olarak kullanıyorum. Yemeğini yapan da var. Ama ben genelde e, bu türlü küçük e, baklagiller olduğu zaman yani ya mercimek yemeği yaparım ya da mercimek çorbası yaparım. Ondan dolayı öyle bir şey gereksinim görmüyorum. Çünkü bu ülkede bunlar çok fazla. Ondan dolayı bugün size bunu da göstereyim dedim. Hem e, ne salatalar yediğimi görün. Zaman zaman söylemiştim size, bunları zaman zaman aralıklarla sizlere takdim etmek istiyorum. Gerçekten burada bende gördüğünüz yiyecekler size kilo ve sağlığınıza zararlı bir şey olamaz. Tavsiye ediyorum. Lezzeti de çok güzel. Şimdi herkesin önünde biliyorsunuz ben yemek e, pek fazla şey olmadığım için, tercih etmediğim için inanın lezzeti de çok güzel. Dediğim gibi buradaki ana nokta yağın çok az e, kullanılması, nar ekşisi yerine de nar ekşisi yerine de biraz zerdeçal kon, zerdeçal konması. Çünkü zerdeçal biliyorsunuz mevsim de değişiyor. Bizim bağışıklığımızı ve vücuttaki enfeksiyonları, iltihapları yok eden bir madde. Yalnız bir şey söylemek istiyorum. Bazı vloglarda görüyorum bu e, baharatlar kavruluyor. Bu hatayı lütfen yapmayın. Baharat kavrulmaz. Baharatı kavurduğunuz zaman iyi olan etkisi başka oksitleri meydana çıkartır ve vücudunuza zararlı olur ve tam ters etkisini yapar. Ondan dolayı siz lütfen baharatları yemek piştikten sonra içlerine koyarsanız çok çok daha isabetli e, işler yapmış olursunuz. Aynı zamanda baharatların da her tür baharat yemiyoruz. Her yerden almıyoruz. İyi yerden, sirkülasyonu fazla olan yerlerden alın. Açık baharat almayın. Çünkü bunların oksitlenmesi e, birinci derecede hastalık nedeni ve önemli hastalıkların nedeni. Ben bu güzel enerji varken, bu güzel güneş varken, önümde nimet varken e, Kötü rahatsızlıkları anmak istemiyorum. Çünkü her zaman millete söylediğime inanarak söylüyorum. Şimdi ben bu nimeti yaparken kötü laflar kullansam, beddualar kullansam, e, ne bileyim ben enerjim e, kötü olsa inanın bu yemeğe geçecek, sizlere geçeceği gibi ve ondan sonra da ben bu pis laflı, pis enerjili yemeği alır ve yersem o denilenlerin her şeyini yemiş olurum ve o enerji bana hastalık olarak ve kötülük olarak geri döner. Ben bunlara çok dikkat ediyorum. Bilmiyorum sizler dikkat ediyor musunuz? Ee, şimdi ben çok enerjik bir insanım, yerinde duramayan bir insanım, devamlı hareket halinde olan bir insanım. Yürümeyi sevmediğim halde hareket halindeyim derken sizlere de tavsiye ediyorum. Aralıklı aralıklı e, küçük küçük yürüyüşler ama çok sizin vücudunuzu yormayacak, kalbinizi çok fazla hızlandırmayacak, atmayacak. Hani derler ya çok hareket, sert yürü falan. Hayır, ben bunları bilinçli olarak söylüyorum. Çünkü bana da yıllardır doktorumun tavsiyeleri sayesinde ben bunları biliyorum ve e, sizlere de aktarmak istedim. Hep menfi şeyleri, hep başkasıyla ilgili şeyleri söylemektense biraz da sizlere yararlı şeyler vermek istiyorum açıkçası. Uzun zamandan beri düşünüyordum ama sizleri sıkmadan böyle soğan doğrayıp orada faş füş kızartarak, orada dangura dunguru e, tencereleri, tabakları sallayarak değil, böyle küçük küçük hazırlayarak sizlere saygımdan dolayı e, ne yaptığımı en azından ana ana e, fikrini göstermek istiyorum. Hani bana diyorlar ya böyle işte e, şöylesin böylesin diye. Ben genelde e, sebze türü beslenmeyi seviyorum. E, et, et genelde, genelde vücudum e, bir mevsim geçişindeyse, vücudumda hafif bir kırgınlık hissediyorsam, demir azalıyor, bağışıklık sistemi düştüğünü hissediyorsam o zaman et yemeklerini yiyorum. Çünkü o da çok önemli. İnanır mısınız? Zararlı olarak kabul edilen her şey aslında bizim hazırlama ve pişirme şeyimizden sonra zararlı hale geliyor. Özellikle barbekü türü, barbekü türü yani bu kızartma veyahut da kömürde, kömürün üstünde pişirme olayları sağlığa son derece zararlı bakın. O kömür, o kömürün oksitleri, o kömürün e, dumanı e, çok e, vücudu etkileyen bir şey. Güzel nefes alacağız.
Güzel şeyler düşüneceğiz. Güzel enerjiyle dolacağız. Her şeyi çok güzel olarak yapacağız ve gıdalarımıza dikkat edeceğiz. Az ama öz. Ee, az ama daha kaliteli olmasını tercih edeceğiz. Çok fazla gıda almamız mümkün değil. Ne yapacağız? Az ve öz veya yeterince ve iyi almaya çalışacağız. Gerçi diyeceksiniz ki şu zamanda iyi bir şey var mı, ne yediğimizi bilmiyoruz. Evet, gerçekten öyle. Gıda Dedektifi diye bir beyefendi var. Onu takip ederseniz YouTube'da o da birçok firmada neler döndüğünü, nelerin nasıl kişilere yedirildiğini belirtiyor. Onun için onu da izlemeyi ihmal etmeyin. Dediğim gibi dışarıda güzel bir hava var. E, fakat ben az hareket ediyorum. Bebişlerim iki saatte bir yiyor. Ee, en fazla bıraktığım üç saat falan oluyor onları. Bu arada tabii başka türlü vloglar da çekeceğim. Maş fasulyeyi lütfen deneyin. Hayatınıza sokun. Ee, devamlı e, aynı salataları yemekten daha farklı salatalara, daha doyurucu salatalara. Mesela salata ne yapıyor? Acıktırıyor değil mi? Yani tok tutmaz salata. Ama bu türlü bir salata yerseniz sizin yemeğinizle birlikte size yardımcı olur. Bunun üzerine ben bazen kabak çekirdeği veya ay çekirdeği de döküyorum. Haberiniz olsun. Ee, bunları söylemek istedim bugün size. Bu cuma günü hafta sonuna girerken e, hepinize tüm dileklerimle, e, tüm iyiliklerin sizlere gelmesiyle e, bir hafta sonu diliyorum. Hep beraber omuz omuza, hep birlikte neşeli, e, enerjik, Rabbimin kızmayacağı türden konuşmalarla hep bir arada olalım. Bu arada, bu arada sizlere bir şey daha hatırlatmak istiyorum. Sizler de biliyorsunuzdur. İnsanlara büyük hastalıklar gelince, büyük şeyler geçirince dedikleri bir e, nokta var. Bundan sonra dünya umurumda değil derler. Değil mi? Halbuki biz bunu hastalıklar gelmeden önce yaparsak o zaman üzerimize hastalıklar gelemez. Doğru nefes almak, doğru gıdayı yemek, doğru yaşamak, Burayı temiz tutmak her şeyin başında geliyor değerli takipçilerim. Millet ne düşünürse düşünsün, nereye çekerse çeksin, biz doğruyu biliyoruz, doğruyu görüyoruz. Bir de, bir de benim zaman zaman yaptığım, bakın ben hiç hastalıkları aklıma getirmiyorum. Yani her şeyde çok evhamlı olan ben, ben mesela ne de evhamlıyım? Hep kardeşim, işte yeğenlerim, torunum, oğlum, akrabalarım hep bir şey olmasın derdinde hep evham yaparım. Böyle telefon saatlerine çok dikkat ederim. Gece gelse hemen böyle hoplarım falan. Ama, ama kendime yaptığım bir iyilik, hastalıkları hiç düşünmem ben. Hiç aklıma getirmem. Bu da acaba olabilir miyim? Bu da acaba olur mu falan diye hiç düşünmem. Ee, ve, ve her zaman, her zaman saçımdan başlayarak ayak parmağıma ve tırnağıma kadar hep teşekkür ederim. Teşekkür ederim benimlesiniz. Teşekkür ederim bana destek veriyorsunuz. Teşekkür ederim, iyi ki siz benim uzuvlarımsınız. Her ne kadar insanlar benim uzuvlarımla alay etseler de, dış görünüşümde alay etseler de ben Rabbime teşekkür ediyorum, hamd ediyorum. Hamdü senalar olsun ki beni böyle yaratmış, böyle dünyaya getirmiş. Ben bunu her sabah uyandığımda, gözümü açtığımda ve her gece yatarken sabaha çıkacağımız belli olmadığı için her seferinde söylerim. Hep minnet duygumu, hamdü senalar duygumu Rabbime iletirim. Kabul ediyorsa inşallah kabul edeceğini umuyorum. Değerli takipçilerim, bu cuma günü hafta sonuna girerken hepimiz enerjilerimizi toplayalım. Bugün canımız yemek yapmak istemeyebilir, ortalığı toplamak istemeyebilir, hiçbir şey yapmak istemeyebilir, bilmediğimiz bir depresyon üzerimizde olabilir. Bu sefer hemen kalkın. İlk yapacağınız şey saçlarınızı taramak, yüzünüze çeki düzen vermek, üstünüze temiz bir giysi giymek ve ondan sonra gerisi inanın geliyor. Hafif bir de koku sıktınız mı kendinize, meleklerimiz rahatsız olmasın geldikleri zaman. İnanır mısınız? Dünya her şeyden güzel oluyor. İnşallah bu vlogu, bu vlogu özellikle çok beğenmenizi istiyorum. Çok yorum yazmanızı istiyorum ki çok insanlara gitsin. Özellikle bakın ben bunu hiç söylemem kolay kolay ama e, etrafa gitsin istiyorum. Herkes enerji alsın. Bıktık artık negatiflikten, bıktık artık kötülükten, bıktık artık beddualardan, küfürlerden. Hayat çok güzel değerli takipçilerim. Ne olursa olsun aldığımız her nefes, yaptığımız her hareket, En güzel şey hayatta, inanır mısınız? Bir uzvun, bir uzvun hareketi gittiği zaman onu geri getirmek için aylar ve yıllarca uğraşılıyor. Oysa şu anda biz bunların hepsini yapabiliyoruz. Yaptığımız zaman da Rabbime şükredelim. Yapamayan e, dostlarımıza, arkadaşlarımıza, insanlarımıza Yüce Rabbim yardım etsin. Yardımcı meleklerini, şifalı meleklerini göndersin. Değerli takipçilerim, bu cuma bu vlogu çekmek istedim. Kalpten çekiyorum sizlere. İnşallah her şey gönlünüzce olsun. Bir dahaki vloga kadar sizleri Yüce Rabbime emanet ediyorum. Lütfen kendinize iyi bakınız.